Oğlum, babam madem iyi görmek istiyorum. Niye müsaade etmiyorsunuz?
Anneciğim, babamı şu anda müşahede altında tutuyorlar. Kendine gelsin, görüştürecekler.
Oğlum, madem iyi, neyin müşahedesinde tutuyorlar? İlla konuşayım demiyorum. Uzaktan da olsa bir göreyim, içim rahatlasın.
Anneciğim, babamı uyutuyorlar. Kendine gelince o zaten seni görmeden duramaz. Hı?
Tamam anneciğim. Gel sana babamı uzaktan göstereyim. Ama yanına giremeyiz.
Tamam. Evladım, benden bir şey saklamıyorsunuz değil mi?
Annemin durumu, sen, Ömer baba üst üste gelince sinirlerim yıprandı. Yoksa ne saklayacağız senden?
İyi olacağız kızım. Hepimiz birden iyi olacağız. Üzme kendini.
İki yüz altı numaradaki hastayı her saat başı kontrol ediyorsun, tamam mı? Tamam. E, durumu kritik çünkü onun. E, ilaçlarını eksik etmiyorsunuz. Dört yüz yedinin de serumu değişecek.
Polat, Ömer babanın durumu çok mu kötü?
Kötü Leyla. Kendine gelip gelmeyeceği belli değil. Uyansa bile beyninde hasar oluşmuş olabilir. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kime ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Anneme yalan söyledim. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım onu da bilmiyorum.
Yapacak başka bir şey mi vardı?
Merak ettim Alemdar. Babanın durumu nasıl?
İyi. Sana çok selamı var.
Korkuttun hepimizi. Annen de gösterdiğim performansı baban da gösteremedin. Adamcağız gidecekti az kalsın.
O performansı sana sakladım.
Daha kızın var. Kız evladı babayı çok yorarmış. Araz'la ben amcaları olarak bittik. İki günde dağıldık. Senin işin zor.
Ben zoru severim. Artık öğrenmişsindir.
Dur bakalım. Daha en zor kısma gelmedik.
Benimle yüzleşmeye hazırsan ben hazırım.
Beni görmek için bu kadar ısrarcıysan artık ben de seni kırmam. Yalnız elim boş gelme Alemdar.
Benden büyük hediye mi var? Daha ne istiyorsun?
Samet'le Oğuz getirsin seni. Adamlarına da söyle rahat dursunlar. Şakam olmadığını anlamışsındır.
Elif'i görmeden sana teslim olmam.
<laughs> Senin bu özgüvenine hastayım. Şimdi kızının bir tel saçını çeksem uçarak gelirsin. Önce seni alacağım, kızını sonra bırakacağım.
Poyraz.
Hadi hadi çok yazdı. Saati ve yeri sana bildireceğim. Sen hazırlığını yap, sevdiklerinle vedalaş.
Polat. Bu kadar insan bu psikopatla ilgili hiç mi bir şey bulamadılar? Son çare bu mu Polat? Başka yolu yok mu?
Yok gülüm. Ya ben ya Elif. Bana öyle bakma. Gideceğim Leyla.
Git Polat.
Elif'i alıp sağ salim geri dön.
Dönemeyebilirim.
Polat.
Gözüm arkada değil Leyla. Tek üzüntüm kızımla seninle yeterince vakit geçirememiş olmak. Size yeterince mutluluk yaşatamamak.
Seni sevmekten daha büyük bir mutluluk yok benim için. Senin aşkın beni her zaman mutlu etti. Her zaman da edecek.
Poyraz'ın adamlarını bagaja koyduk abi.
Aramadı mı abi? Bizi mi dinliyor lan bu?
Evet Alemdar. Vuslata az kaldı. Hazır mısın?
Nereye geleceğimi söyle.
Sen yola çık. Sahil yoluna bir in. Bir bakalım gölgen kuyruğun var mı? Tek geleceğinden emin olduktan sonra tekrar arayıp yönlendireceğim.
Poyraz, tek geleceğim. Sözümü hiç yemediğimi duymuşsundur. Uzatma bu işi, söyle.
Ne diyorsam o Alemdar. Sen uzatma.
Abi.
Ne Abdülhey? Bu yaştan sonra bana sözümü mü yedireceksin?
Abi o ayrı, o ayrı. Öyle tek başına seni nereye gönderiyoruz?
Abdülhey tek gideceğim. Lafımın üzerine edeceğim başka laf yoksa.